Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda matematiğin en önemli kavramlarından biri olan, kalkülüsün en önemli kavramlarından biri olan limit kavramını konuşacağız. Limit kavramının tarihi gelişimsel sürecine bakarsak aslında e, kalkülüsün, kalkülüsün e, ortaya çıkışı, bugünkü bildiğimiz anlamda sistematik olarak ortaya çıkışının limit kavramıyla oluştuğunu görüyoruz. Limiti sonsuzlarla işlemler e, ve bu arayışların bir neticesi olarak tanımlandığını söyleyebiliriz. Sonuçta limit bir tanımdır. Yani şöyle düşünün, ortada bir problem var. Siz bu problemi çözmek istiyorsunuz ancak mevcut ifadeler, kavramlar sizin için yeterli değil. Dolayısıyla yeni bir kavrama ihtiyacınız var. O zaman siz de e, bu duruma uygun bir yeni bir kavram tanımlarsınız. Yeni bir teori ortaya koyarsınız. E, ve bunun üzerine artık o karşılaştığınız problemi çözecek argümanlarınızı geliştirir, çözümlerinizi üretirsiniz. Şimdi limit kavramının ortaya çıkışını böyle düşünebilirsiniz. Peki nasıl anlayacağız limiti? Şöyle düşünebiliriz. Şimdi bir f fonksiyonu düşünelim. F fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı bir fonksiyon olsun ve bize A noktasındaki f'in A noktasındaki değeri sorulmuş olsun. Şimdi A noktası A'ya ait olabilir, A'ya ait olmayabilir. Şimdi ait olmayabilir şimdilik kenarda dursun. Tamam, bu kenarda dursun. Çünkü diyeceksiniz ki A'ya ait değilse ben nasıl f A'ya karar vereceğim? O kenarda dursun. Biz A'ya ait olan noktalar üzerinden konuşalım. Şimdi A'ya ait olan bir noktada bu fonksiyon alacağı değeri bulmak aslında neye bağlı? Fonksiyonun tanımlanmasına, kuralına bağlı. Tamam mı? Mesela diyelim ki fonksiyonumuz x kare artı bir. O zaman ben fonksiyonda x yerine iki yazarsam beş olduğunu, değil mi? beş olduğunu söyleyebilirim. beş olduğunu söyleyebilirim. Ancak işte bu durum her fonksiyonda geçerli değil. Bazı fonksiyonlar var ki biz e, bu fonksiyonların o verilen noktada nasıl tanımlandığını bilmiyoruz. Genellikle de bu noktalar kümeye ait olmayan noktalar oluyor. Çünkü fonksiyon bu küme üzerinde tanımlıysa bu küme üzerindeki her noktada zaten tanımlıdır. Eğer biz onun değerini bilemiyorsak, yani bir tanımsızlık durumu söz konusuysa o zaman kümeye ait değildir. O yüzden şimdi ikinci duruma geçeceğiz. Yani buna bir diyelim, buna iki diyelim. Yani nokta kümeye ait olmasın. Tamam. Mesela arkadaşlar şöyle bir fonksiyon tanımlıyorum. Mesela daha önce gördüğümüz ln x. Bize dedi ki f'in sıfırdaki değeri nedir? Şimdi siz buna ne cevap verirsiniz? Dersiniz ki f'in sıfırdaki değeri yok. Çünkü tanımlı değil.
Tanımlı değil. Fonksiyonun sıfırdaki değerini bilmiyorum. Tamam. Ama sıfırın e, yakınındaki bir noktada nasıl davrandığını öğrenmek istiyorum. Tamam mı? Yani sayı doğrusunu şöyle düşünürsek. Evet, tam sıfırda yok. Doğru, sıfırda yok. Ama ben sıfıra e, belirli bir miktar yaklaşıp yaklaşmama e, durumunda nasıl bir inceleme yapacağımı merak ediyorum. Mesela sıfırın sağ tarafında bu burada birazdan onları terimlerini söyleyeceğim. Burada fonksiyon nasıl davranır? Çünkü tam sıfırdaki değerini bilmiyorum. E burada sonsuz tane reel sayı var. Mesela şurada bir t sayısı seçsem, t sayısını ne kadar küçültürsem küçülteyim sıfırla arasında hep sonsuz değer olacak. Dolayısıyla e, ben şunu cevabını arayacağım. Tamam, sıfırdaki değerini bilmiyorum ama sıfıra yakın bir yerde nasıl ne olur? Ne olur? Böylece sıfırdaki değerini bilemem ama sıfırdaki değerinin ya da sıfırdan nereye gidiyor bunu tahmin edebilirim. O zaman arkadaşlar bizim birkaç tane yeni terime ihtiyacımız var. Bunlardan biri komşuluk. Komşuluk ya da civar. Tabii komşuluktan bahsetmek için bizim bahsetmeden önce epsilon diye pozitif bir reel sayımız var. Epsilonla gösteriyoruz bunu. Bu epsilon istenildiği kadar küçük bir reel sayı. İstenildiği kadar küçük pozitif reel sayı. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne demek? Hani biraz önce dedim ya, sıfıra, sıfırdan herhangi bir adım attığınızda mutlaka bir reel sayıyla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla benim o reel sayıyı küçültmem demek sıfıra yaklaşmam demek. Yani epsilon dediğim şöyle bir sayı, sıfırdan biraz büyük ama o birazlık bana bağlı. O yüzden istenildiği kadar küçük. Keyfi. İstediğim kadar küçültebilirim. Bunu epsilonla gösteriyorum. Tamam mı? Yani diyelim ki sen epsilonu dedin ki benim epsilonum on üzeri eksi altı. Ben de diyorum benim epsilonum on üzeri eksi yedi. Öteki de geliyor diyor ki benim epsilonum da on üzeri eksi yüz. İstediğim kadar küçültebilirim. Böyle düşünebilirsiniz ama pozitif olacak. İşte bu epsilon sayısını tanıdıktan sonra komşuluk dediğimiz bir a reel sayısının bir a reel sayısının epsilon kadar solunda ve epsilon kadar sağında bulunan reel sayıların oluşturduğu küme. Tamam, bunu şöyle gösteriyoruz. Ee, B, A virgül epsilon. Tamam, bazı kaynaklar D ile gösterir. K ile gösterir. Hatta biz K kullanalım. Hani komşuluğun baş harfi anlamında. N kullanan var. K, A virgül epsilon. Yani A noktasının epsilon komşuluğu demek. Daha açık yazarsak ortak özellik yöntemiyle öyle x'lerden oluşacak ki x'ler A eksi epsilondan küçük, A artı epsilondan büyük olacak. Ee, eşitlik dahil etmeyelim. Açık olsun. Açık aralıklar üzerinde biz daha çok uğraşacağız. O yüzden açık kullanalım. Buna A'nın epsilon komşuluğu diyoruz. Tamam arkadaşlar. Mesela örnek verecek olursak, örnek, örnek verelim. Ee, mesela ikinin, ikinin epsilon eşittir bir bölü bin komşuluğu.
ikinin epsilon eşittir bir bölü bin komşuluğu. Ne olacak? K iki virgül epsilon eşittir. Açık yazmayayım artık, direkt aralık formatında yazayım. Ne olacak arkadaşlar? iki eksi bir bölü bin, iki artı bir bölü bin. Bu da ne yapar? Tamam mı? Ee, bir virgül işte dokuz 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 aralığı ile iki virgül sıfır sıfır bir aralığı olur. Şimdi ben bu sayıyı küçülttükçe, yani gözünüzde canlandırın. Ben bu epsilonu küçülttükçe aralık küçülecek. Epsilonu küçülttükçe aralık küçülecek. Her gittikçe ikiye daha çok yaklaşacağım. Her gittikçe ikiye daha çok yakınlaşacağım. Tamam mı? Buna komşuluk diyoruz arkadaşlar. Diğer bir kavram delinmiş komşuluk. Delinmiş komşuluk. Şimdi burada ne yapacağız? Biraz önce A'nın epsilon komşuluğunu incelemiştik. Bu kez A'yı çıkaracağız. A'yı çıkardığımız zaman buna da delinmiş komşuluk adını e, veriyoruz arkadaşlar. E, delta sıfırdan büyük herhangi bir reel sayı. A da bir reel sayı olsun. Ve e, K kümesini şöyle tanımlayalım. K eşittir öyle x reel sayılarından oluşacak ki e, x eksi a küçük delta. Bunu biraz önce konuşmuştuk. Bu ne oldu aslında? A'nın delta komşuluğu oldu. Yani A eksi delta ile A artı delta arası oldu. Şimdi biz bundan A sayısını çıkardığımız zaman onu K üssüyle gösterelim. K üssü K fark A reel sayısı K üssüye A'nın A'nın e, delta delinmiş komşuluğu diyoruz. Delta delinmiş komşuluğu. Biz kısaca buna delinmiş komşuluk diyeceğiz. Delta delinmiş komşuluğu. Yani ne yaptık? Kümeden o elemanı e, çıkardık arkadaşlar. Kümeden o elemanı çıkarmış olduk. Dolayısıyla K üssünü şöyle yazabiliriz. K üssü dediğimiz A eksi delta ile A aralığı birleşim, A aralığıyla A artı delta aralığı. Yani şöyle de düşünebiliriz. Ee, tam çizmeyeyim sayı doğrusunu. Mesela şurası A noktası olsun. Yani bunun delta kadar sağında, delta kadar solunda, delta kadar da sağındaki bir aralığı seçiyoruz. Ama A'yı almıyoruz. Dolayısıyla aralığımız şu şekilde oluyor. İki tane farklı aralığın birleşiminden oluşuyor. Buna e, A sayısının delta delinmiş komşuluğu adını veriyoruz. Mesela örnek verecek olursak üç noktasının üç noktasının sıfır nokta bir komşuluğu, üç noktasının sıfır nokta bir komşuluğu Şöyle oluyor arkadaşlar. Daha önceki örnekte de vermiştik bunu. iki nokta dokuz, üç nokta bir. Bunun delinmiş komşuluğu ise, yani üç noktasını atacağız bu sefer. O zaman şöyle oluyor. iki nokta dokuz, üç birleşim üç, üç nokta bir. Ne yaptık? üç noktasını kümeden attık. Buna üçün delinmiş komşuluğu adını veriyoruz. Delinmiş komşuluk kavramını da verdikten sonra şimdi e, bir diğer önemli kavram olan yığılma noktasına geçeceğiz. A reel sayıların bir alt kümesi, küçük a'da bir reel sayı olsun. Eğer, eğer A'nın her delinmiş komşuluğu, A'nın her delinmiş komşuluğu, komşuluğu A kümesinin A kümesinin en az A kümesinin en az bir elemanını içeriyorsa, A kümesinin en az bir elemanı içeriyorsa, o zaman bu A sayısına, küçük A sayısına, yani A eleman R sayısına A kümesinin bir yığılma noktası denir. Ya da limit noktası da deniyor arkadaşlar buna. Yığılma noktası ya da limit noktası. Şöyle söyleyebiliriz. Yani yığılma noktası öyle bir nokta ki o noktanın komşuluğunda A kümesine ait en az bir nokta var. O, o noktanın komşuluğunda A kümesine ait en az bir nokta var. Yani buradaki küçük A'yı büyük A'nın elemanı olarak almıyoruz. O A, yani küçük A dışında A kümesinin en az bir elemanını ihtiva etmesi e, gerekiyor arkadaşlar. Bir kümenin bütün yığılma noktalarının kümesine de özel bir isim veriyoruz. Ona da yığılma noktaları kümesi diyoruz. Bunlar tabi analiz e, konusunda önemli kavramlar. İleride matematik bölümü okuyan arkadaşlar topolojide bunları daha farklı bir formatta detaylı bir şekilde görecekler. Biz burada sadece limit kavramını anlamak için e, bu tanımlamaları yapıyoruz. E, dolayısıyla e, A kümesi eğer reel sayıların bir aralığı ise, A alt küme R, reel sayıların bir aralığı ise bu aralığın içinde bulunan noktalar ile yine bu aralığın uç noktaları o zaman bu kümenin neyi olacak? Yığılma e, noktaları olacak. Yani mesela A eşit sıfır virgül bir aralığını alırsak bu aralığın her elemanı bir yığılma noktası olacak. Artı uç noktalar da bir yığılma noktası olacak. Yığılma noktalarının kümesini A üssüyle gösterirsek o zaman bu kümenin yığılma noktalarının kümesi sıfır virgül bir e, noktalar e, kümesi kapalı aralığı olacak.
Diğer yandan şu kümeye bakacak olursak sıfır virgül bir birleşim eksi üç kümesi. Yani şöyle düşünürsek şurası eksi üç olsun. Eksi üçü aldık. Eksi üç şöyle kapatalım. Eksi üçü aldık. Ee, bir var, şey sıfır var. Bir de bir var. Değil mi? Yani kümemiz şurası. Şurası bizim kümemiz. Eksi üç ile sıfır arasındaki elemanlar yok. Peki bu kümenin yığılma noktaları nelerdir? Ya da eksi üç bunun bir yığılma noktası mıdır? Ee, diye bakacak olursak. Ee, sıfır ve birin yığılma noktalarının kümesini biraz önce söyledik. sıfır bir kapalı aralıdır. Yani sıfır kendisi de bir yığılma noktasıdır. bir de bir yığılma noktasıdır. sıfır bir aralığındaki bütün sayılar da yine bir yığılma noktasıdır. Ama eksi üçe baktığımız zaman eksi üçün hangi komşuluğunu alırsak alalım. Eksi üçün hangi komşuluğunu alırsak alalım. Bakın şu şekilde komşuluklarını seçelim. A kümesinin bu komşulukta hiçbir elemanı yok. Yani eksi üçün komşuluğu eğer B kümesi ise B ile A'nın ara kesiti ne oluyor? Boş küme oluyor. Oysa biz ne dedik? En az bir eleman içerecekti. Yani o kümenin komşuluklar tabi delinmiş komşulukları, yani eksi üçün dışındaki e, komşuluklar eksi üç değil. Eksi üçün dışında kalan komşuluk neyi içermesi gerekiyor? A kümesinin en az bir elemanı içermesi gerekiyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Şöyle düşünebiliriz. Eksi üçü de çıkaracağım. Hatta bu kenardakiler zaten dahil değildi. Kümemiz şu. Kümemiz buydu. Yani şu komşulukta, şuradaki komşulukta A kümesine ait bir eleman olacak. E gördüğünüz gibi öyle bir eleman yok. O zaman bu bir yığılma noktası değildir arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci tanımlamış olduğumuz A kümesinin e, yığılma noktalarının kümesi sıfır bir e, kapalı aralığıdır. Eksi üç içermez. Yani buradan şunu anlıyoruz. E, eksi üç noktasını kendisine ayırdığımızda eksi üçün etrafında kalan komşuluklar, yani delinmiş komşulukların A kümesiyle hiçbir ortak noktası yok. Dolayısıyla biz eksi üçün etrafında gezemiyoruz. E, fonksiyonumuzu kullanacağımız fonksiyon orada tanımlı değil. Hani limit açısından bakıyoruz. O noktanın etrafında gezemiyoruz. O yüzden bu bizim için e, limit tanımında kullanılacak bir nokta olmayacak. O, bu nedenle yığılma noktası bizim açımızdan önemli. Biz dedik bir fonksiyonun tanımlı olduğu bir noktadaki değerini biliyoruz. Ne olduğunu grafikten şuradan buradan anlayabiliriz. O bizi yormuyor. Ama fonksiyonun tanımlı olmadığı bir noktadaki değerini belirlemek istersek, değerini demeyeyim, yani o noktanın etrafındaki davranışını belirlemek istersek ne yapacağız? Bunun için önce matematiksel altyapıyı kurmamız gerekiyor. İki tane kavrama ihtiyacımız var. Biri komşuluk. Niye komşuluk kullanacağız? Çünkü mesela ln x fonksiyonu için sıfırın kendisine bakamıyoruz. Sıfırın komşuluğuna bakacağız. Sıfırın komşuluğunda ln nasıl devrin, davranır? Ve o komşulukta epsilon değerini küçülttükçe ln'in sıfıra, sıfırdaki yaklaşımını da bir nevi konuşmuş olacağım. Sıfırdaki davranışını da bir nevi konuşmuş olacağım. Çünkü epsilonu o kadar çok küçülteceğim ki artık bir yerden sonra o noktaları sanki sıfırmış gibi e, göreceğim. E, yığılma noktası kavramına peki niye ihtiyaç duyacağım? Fonksiyon A noktasındaki değerini bilmiyorum. Evet, o noktada tanımlı değil. O noktanın civarındaki e, noktalara bakmak istiyorum. E, fonksiyonun, kümenin eğer o noktanın civarında bir değeri yoksa nasıl bakacağım? Yani dolayısıyla benim limitten bahsedebilmem için elimde bir yığılma noktası olması gerekiyor. O yüzden biz biraz ileride şunu söyleyeceğiz. Kümenin, noktanın kümeye ait olması gerekmez. Ama noktanın etrafında, yani noktanın komşuluğunun kümeye ait olması gerekir. Ben bunu şuna benzetiyorum arkadaşlar. Limit kavramını e, şuna benzetiyorum. Diyelim ki bir konuda bilgi toplamak istiyorsunuz. Mesela en güzel örnek birini, biriyle ilgili bir e, analiz yapacaksınız. İşte bu bir arkadaşınız olabilir. E, sizin uzun süre birlikte yaşamaya karar verebileceğiniz bir insan olabilir. Veyahut kendisiyle iş, ortak iş kurabileceğiniz birisi olabilir. E, bu işe girmeden önce bir araştırmak istiyorsunuz. Acaba bu kişi nasıl biri? Şimdi siz kişiyi tanısanız zaten böyle bir araştırmaya gerek görmezsiniz. Değil mi? Diyelim ki yirmi yıllık arkadaşınsa sen zaten onu tanıyorsun. Hakkında her türlü yorumu yapabilirsin. Ama kişiyi tanımıyorsanız o zaman o kişiyle ilgili veri toplamanız gerekiyor. Ki hakkında yorum yapabilirsiniz. Veriyi nereden toplayacaksınız? O kişiyi tanıyanlardan. Yani o kişinin işte komşularına soracaksınız. Değil mi? Tabi burada komşuyu sadece aynı binada oturan kişi olarak düşünmeyelim. Arkadaşları da katalım. Hepsine komşu diyelim. Akraba, arkadaş, yanındaki hepsine komşu diyelim. Yani onunla bir şekilde kontak kuran, iletişim kuran kişilerin hepsi. O komşulara sormanız gerekiyor. Yani o komşulukta bu kişi hakkında bilgi toplamanız gerekiyor. Bu topladığınız bilgiler sizin onunla ilgili bir fikir vermenize ya da bir kanaat getirmenize neden olacak, sağlayacak. İşte diyeceksiniz ki mesela ben bununla ortak işe girebilirim. Bu dürüst bir adam. Bu çalışkan bir adam. İşine sahip çıkar. İşinin başında durur. Beni yarı yolda bırakmaz. Ya da diyeceksiniz ki ben e, yani edindiğim bilgiler gösteriyor ki bu kişi ne yazık ki e, benim birlikte çalışabileceğim biri değil. Ama burada dikkat etmeniz gereken, siz mesela birilerine sorarken, Ali ile ilgili bilgi toplarken Ahmet'in yanına gitmeniz için, yani Ahmet'e sormanız için Ali'nin Ahmet'e komşu olması lazım. Yani Ahmet'le bir ortak noktasının olması lazım. Değil mi? Yani işte yığılma noktasını da öyle düşüneceksin. Şimdi Ahmet'le hiçbir ortak noktası yoksa sen Ali ile ilgili Ahmet'ten bilgi alabilir misin? Alamazsın. Yani ben hiç, hiç tanımadığım biri hakkında şöyledir böyledir diyemem. Tamam mı? O yüzden yığılma noktası olması gerekiyor. En son siz önce Ali'nin yığılma noktalarını bulursunuz. Yani Ali'nin tanıyan kişileri bulursunuz. Sonra Ali'yi tanıyan kişiler hakkında veri toplarsınız. Ve bu topladığınız veriler, diyelim ki aradığınız kriter örneğin dürüstlük. Dürüstlüğü bir nokta A noktası alalım. Dürüstlük noktasının etrafında, yani dürüstlükle ilgili e, davranışları Ali nasıl sergiliyor? İşte ne yapıyor? Mesela bir kişinin dürüst olması için sizin kriteriniz nedir? İşte yalan söylemesin. Bakıyorsunuz yalan söylüyor mu söylemiyor mu? Gidip soruyor, ya bu adam yalan söyler mi?
Örnek veriyorum. Bunların hepsini toplayıp o kişi hakkında dürüstlükle ilgili bir yorum yapıyorsunuz. Dürüsttür veya değildir. Az dürüsttür, çok dürüsttür, şöyledir, böyledir. İşte onu limit gibi düşünün. Yani siz o kişi hakkında kesin bir şey söyleyemiyorsunuz. Ama o kişinin e, o kişinin o değerle ilgili, o dürüstlükle ilgili verilerini toplayarak bir yorum yapıyorsunuz. Bir fikir veriyorsunuz. Ama ne olur buradaki durumu istatistikteki yaklaşımla, olasılıktaki yaklaşımla veya rasla, rastsallıkla karıştırmayın. Ya da işte nümerik analizdeki sayısal işaret, neydi, sayısal yöntemlerdeki yaklaşımla karıştırmayın. Burada bir yaklaşım yapmıyoruz. Tamam, adı öyle, evet yaklaşıyoruz ama yak-, approximation değil bu. Yaklaşım değil. Tamam mı? Çünkü biz burada e, buradaki yaklaşmaktan kastımız onu tanıyan kişiler hakkında veri toplayıp sonuca ulaşmak. Diğer tarafta öyle değil. Diğer tarafta deniyoruz. İşte daha çok yaklaştım, daha çok yaklaştım, daha çok yaklaştım. Ve çok da yaklaşamıyoruz. Bir yerden sonra diyoruz ki ben işte yüzde seksenlik bir hatayla bunu söylüyorum. Limit de öyle değil. Limitte hata diye bir şey yok. Limiti budur ya da değildir. Bu kadar. Buraya kadar anlattıklarım e, limit konusuyla ilgili kafanızda ne yapılmaya çalışıldığını canlandırması açısından önemli. Sonuç olarak şunu söyleyeceksiniz. Limit bizim erişemediğimiz, ulaşamadığımız, ne, nasıl fonksiyonun ne olduğunu bilmediğimiz, nasıl davrandığını bilmediğimiz noktalarda e, ki fonksiyon davranışını tespit etmemizi sağlar diyebiliriz arkadaşlar. Grafik üzerinde biraz daha e, detaylandırırsak, şu şekilde bir grafik düşünün. Diyelim ki bu nokta, bura A noktası olsun. A noktasında fonksiyonun nasıl davrandığını merak ediyorsunuz. E şimdi baktığın zaman zaten A noktasında fonksiyonun davranışı belli. Yani fonksiyon f A şeklinde davranıyor. Dolayısıyla ben A noktasının etrafındaki işte A'nın epsilon komşuluğu, A'nın e, artı epsilon eksi epsilon diye yazıp belirttiğim epsilon komşuluğunda epsilonu ne kadar küçültürsem küçülteyim fonksiyonun en sonunda kendi değerine gideceğini görüyorum. Burada problem yok. Bu beni çok yoran bir şey değil. Ama limit kavramını açı, anlamanız açısından güzel bir örnek. Fakat şöyle bir fonksiyon düşünürseniz, mesela böyle bir fonksiyon düşünün. Bura A noktası olsun. Bakın A noktasında fonksiyonun değeri belli değil. O zaman ben A noktasında şu soruyu soracağım. Buradan epsilonları küçültüp yaklaştıkça nereye gidiyor? Bakın artı sonsuza gidiyor. Yani büyüyerek sonsuza gidiyor. Buradan epsilonları küçülterek yaklaştığında nereye gidiyor? Eksi sonsuza gidiyor. O zaman ben A'nın davranışı hakkında yorum yapabiliyorum. Derim ki çok üzerine gitme, bum patlar. Anlıyorum bak, değil mi? Çok üzerine gitme, çok yaklaşma. Onun gidişi iyi değil, sonsuza gidiyor. <laughs> Yani e, formal, informal dille konuşsak böyle bir yorum yapabiliriz. E, başka bir örnek verecek olursak, mesela şöyle bir şey düşünün. Bu sefer A noktası burası olsun.
A noktası burası olsun. Mesela burada daha farklı bir durum var. Fonksiyon bu noktada tanımlı. Evet. Tanımlı. Yani bunu da biliyorum. Burada da şunu söyleyebileceğim. Ben bu adamı işte atıyorum anne tarafındakilere sordum. Dediler ki on numara. Baba tarafındakilere sordum. Dediler ki çürük. Örneğin. Bakın. Biri çürük dedi. Biri dürüst dedi. Ben şimdi hangisine inanacağım? Mesela bu grafiğe göre ben demişim ki bu kararım çürük. Tamam, çünkü bir, bir de hamlesini görmüşüm. Evet. Doğru bir insan değil. Anlatabildim mi? Yani e, bu fonksiyonun civarında hani araştırıyoruz ya, dolayısıyla böyle bir durum da ortaya çıkabilir. Yani sol tarafında farklı, sağ tarafında farklı da davranabilir fonksiyon. O yüzden şu biraz önce konuştuğumuz o noktada tanımlıysa tamam yapıştır gitsin lafı da çok tutarlı olmuyor. Durum yani tutarlı demeyeyim de genel geçer olmuyor. Ona da dikkat etmemiz lazım. Dolayısıyla böyle bir durum da olabilir. Şöyle bir durum da olabilir. A noktasının işte solunda bir şeyler var. İşte diyelim ki fonksiyon buralarda hiçbir şey yok. Şöyle bir noktadan şöyle devam ediyor. Bakın böyle de olabilir. Böyle olduğu zaman da sol tarafta yine bir şeyler söyleyebilirim ama sağ tarafta yorum bile yapamıyorum. Çünkü fonksiyon sağ tarafta yok. Yani orada bir tanım yok. Yani adamın anne tarafına ulaştım ama baba tarafından hiç kimseye ulaşamadım. Dolayısıyla o, o taraftan bir şey söyleyemiyorum. Onları bıraktım. Baba tarafı bıraktım. Gittim işte başkalarına sorayım. Başkalarına sorarsam da esas hedeften uzaklaşmış olurum. Anlatabildim mi? Dolayısıyla böyle bir durum da ortaya çıkabilir. İşte arkadaşlar bu durumların hepsinin sonucunu bize limit kavramı söyleyebilir. Bunlar bizim doğada karşılaştığımız durumlar. Zaten e, salt matematik arayışının olduğu bir dönem tabii ki limitin ortaya çıkışı böyle bir dönem. Yani salt matematikle uğraşan, çok ciddi şekilde uğraşan bilim insanları var. Ama matematiği bir araç olarak kullanıp kafasındaki e, bilime dair soruları çözmek için çaba sarf eden insanlar da var. Dolayısıyla e, o insanların matematiğe yönelmesi aslında bu durumların doğada karşılaşılabilir olmasından kaynaklı. O yüzden gerek e, pür matematikle uğraşanların, yani matematiği e, bir araç değil bir amaç olarak yapan insanların e, çabaları ve gerekse de e, bir araç olarak kullanır, kullanırken bir şekilde bu yola kayan insanların çabaları bizim bugün bildiğimiz modern matematiğin temellerini atmış ve kalkülüsün doğmasına neden olmuştur. İşte buradaki en büyük parametre limit kavramı arkadaşlar. Biz bundan sonra türevi göreceğiz. Limite dayalı olarak türevi tanımlayacağız. İntegrali göreceğiz. Limite dayalı olarak integrali tanımlayacağız. Daha sonra integralleri genelleştireceğiz. Yine limitten çözeceğiz. Daha sonra E, seriler konusunu işleyeceğiz. Bir serinin sonucunun ne olabileceğini toplam, sonsuz toplam diyoruz. Limitten yola çıkarak söyleyeceğiz. Daha sonra biraz daha ilerlediğimizde düzlemde değil de işte uzayda veyahut sayı doğrusu üzerinde değil de düzlemde limit kavramına bakacağız. İşte uzayda limit kavramına bakacağız. Çünkü aynı durumları oralarda da tanımlamamız gerekiyor. Yani kısaca arkadaşlar e, limit kavramı mesela olasılık istatistik dersi göreceksiniz. İleride yine orada çok önemli bir e, kavram. Sonuç itibariyle arkadaşlar limit kavramının e, önemini bilmemiz gerekiyor. Ben burada dilim döndüğünce sizlere bu işin hem kavramsal boyutunu hem de uygulama karşılığını formal yollarla aktarmaya çalıştım. Bundan sonraki kısımda da limitin formal tanımına geçeceğiz ve buradan yola çıkarak artık limit hesaplamalarımızı yapacağız.